Bu bellekte ne kadar önemli şey var ki. Peşimi hala bırakmıyorlar. Mutlaka önemli bir şey var. Ne olursa olsun belleğin içinde ne varmış bakmalıyım.
Bu taraftan dikkatli olun. Buralarda olmalılar.
Demek buymuş dertleri, hemen bunu bildirmeliyim.
Kızlar ayrıldılar galiba izlerini kaybettirmek için. Hangisinde acaba belli?
Biriniz bari bakın şu telefona, öldürecekler beni. Bu telefonu açsalar bari. Yakalanmadan birine ulaşmalıyım mutlaka.
İmdat!
Excuse me, Mr. DJ.
Hey, check this out. We got a great show coming your way. Yo, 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 yo. You're in the mix.
World's finest, man. DJ.
Herkese merhaba. Müzik dolu bir gün geçirmeniz dileğiyle Ritim Radyo'da Yağmurlu Günler ile karşınızdayım. Ben Yağmur. Bugün yine birbirinden güzel şarkılar, sevdiğiniz sanatçılar ve müzikle ilgili en son haberler sizlerle olacak. Müziğin ritmine kendinizi bırakın.
Yağmur Hanım, elimdeki bellekte şehir suyuna yapılacak siber saldırı planı var. Bunu halka ulaştırmamız gerekiyor. İnsanları uyaralım, su kullanmasınlar.
Sevgili Yağmurlu Günler programı dinleyicileri, elimize ulaşan son dakika haberi. Şehir şebeke suyuna bir siber saldırı yapılabilir. Lütfen yetkililerden gelecek bildiriye kadar su kullanmanız sakıncalı olabilir. Lütfen uyarıyı dikkate almanız önemli duyurulur.
İnşallah uyarıyı dikkate alırlar. Çabamız boşa gitmez. Teşekkür ederim yardımınız için.
Müzik yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bunlar kimler, ne istiyorlar benden? Anlayamadım.
Görev tamamlandı. Ama bu sadece başlangıç.